Labubu fazlasıyla ruhsal bir ihtiyaç. Bu çaresizler için bir kurtuluş değil, unutuş vaadi. Gerçekten şu hareketin bağımlılık yaptığını düşünüyorum ve bu da bir bağımlılar sırası. Ve bu da bir bağımlı. Büyük Buhran'da insanların sinemada masalsı filmler izleyip acılarını unutması gibi parlak renkler her zaman trajediyi gizliyor. Belki silkinip bu oyuncakları birinin bizi sömürmek için ürettiğini, 2 ay sonra kenarda unutulacak bir şey için israf yapmanın ancak aylaklara yakışacağını anlamalı. Böylece Marx'ın mezarına konan Labubu da saçma sapan bir hareket olmaktan ziyade büyük bir anlam taşıyor olabilir. Biz ona anlam verdiğimiz sürece. Çünkü Labubu hem her şey hem de hiçbir şey. Anlamını bütünüyle kolektif bir travmadan alan, tam da bu sebeple karanlık bir yönü olan, kimsenin okumadığı masalın zavallı ve muzaffer kahramanı. Neden tıpkı Coca-Cola'nın maskotu olduğu gibi kapitalizmin de bir eleştirisi olmasın ki? Belki onun yüzündeki grotesk gülümseme, altında her an parlamayı bekleyen cinneti çok güzel yansıtıyor.